Biz Nuh peygamberin yaptığını yapıyoruz. Peygamber değiliz ama çok benziyor. Söyledim anlamadılar diyor Nuh peygamber. Hepsi de ahlaksız oldular. Krallıklarını sattılar, milletvekilliğini sattılar. Her şey alçalarak yükselere, yükselmeye çalıştılar diyor. Baktım diyor, iyi insanlar da var, iman edenler de var. Onlar için bir gemi yapmaya başladım. Yani, insanlık tarihini anlatıyorum. Nuh tufanını en iyi bilen adamım ben Türkiye'de. Hocam Sir Leonard Woolley'di. Yani Sümer kazılarını en çok yapan